Günaydın. Merhaba, benim adım Özgür Karakaş. Gıda mühendisiyim. Arkadaşlarımla beraber her gün sizin yemeklerinizi hazırlıyoruz. Bir çok yemek yiyorsunuz. Sabah kahvaltısı yapıyorsunuz, öğle yemeği yiyorsunuz, ikindi kahvaltısı yapıyorsunuz, değil mi? Akşam yemeği yiyorsunuz. Ve bunlar vücudunuzda bazı yararlara ve zararlara neden oluyor. Ben şimdi size bazı sunumlarla onların ne olduğunu göstereceğim, tamam mı? Siz de katılırsanız arada çok memnun olurum. Şimdi sağlıklı beslenme neymiş? Büyüme, gelişme, sağlıklı ve verimli olarak uzun süre yaşamak için gerekli besin öğelerini almaya sağlıklı beslenme diyormuşuz biz. Biz ne yapıyoruz? Meyve yiyoruz. Sabahleyin süt içiyoruz, peynir yiyoruz, değil mi? Et yiyoruz. Onların her birinden ne alıyoruz? Protein alıyoruz, karbonhidrat alıyoruz, vitamin alıyoruz. Onlar da bizim hücrelerimize giriyor ve bizi daha sağlıklı bireyler yapıyor. Şirin Baba ne diyor? Ben diyor 500 yaşındayım ama diyor hala nasıl sağlıklıyım diyor. Görüyor musunuz diyor. Nasıl sağlıklı olabiliyor? İyi beslenerek sağlıklı olabiliyor. Yetersiz ve dengesiz beslendiğinde büyümeniz ne oluyor? Gelişmeniz engelleniyor. Boyunuz uzamıyor. Kaslarınız gelişmiyor. Bizim neye ihtiyacımız var? Hoplamaya, zıplamaya, büyümeye ihtiyacımız var, değil mi? Spor yapmaya ihtiyacımız var. Eğer yeterli besin alamazsak bunların hepsinde bazı yoksunluklar meydana geliyor. Her gün tüketmemiz gereken besinler nelermiş arkadaşlar? Yoğurt, peynir, süt. Kaç kişi peynir tüketiyor göstersin bakalım. Bazıları peynir tüketmiyor mu? Aferin. Her gün peynir yiyeceğiz mutlaka, tamam mı? Tostun içerisinde peynir yiyebiliriz. Ondan sonra her gün yoğurt yiyeceğiz. Annenize deyin ki evde yoğurt yapsın her gün, tamam mı? Evde yapılmış yoğurtları yiyeceğiz. Ondan sonra sabahları ne içeceğiz? Mutlaka süt içeceğiz. Süt içersek ne olur? Kalsiyum alırız, kemiklerimiz güçlenir. Başka ne yiyeceğiz? Et, <coughs> balık. Kimler balık yiyor kaldırsın bakalım ellerini. Bakayım. Tamam, bak burada biz Ege bölgesinde yaşıyoruz. En taze balığı biz yiyoruz. En güzel balığı biz yiyoruz, tamam mı? O yüzden mutlaka haftada 2 kere balık tüketmeye gayret edin. Annenize söyleyin, pazardan balık alsın size, tamam mı? Balığı fırında yapın, kızartın, ondan sonra ızgara yapın, ne yaparsanız yapın, yiyin ama mutlaka. Başka ne yiyeceğiz? Tavuk, yumurta. Yumurta. Kimler yumurta yiyor? En önemli şeylerden bir tanesi yumurta.
Yumurtada her şey var. Yumurtada protein var, yumurtada karbonhidrat var, yumurtada vitamin var. En ucuz şey ne? Yumurta. O yüzden ne yiyeceğiz? Her gün, her gün yumurta yiyeceğiz mutlaka, tamam mı? Yumurtayı haşlayıp yiyin. Ondan sonra omlet yapın yiyin. İçine peynir koyun yiyin. Tamam mı? Ama mutlaka her gün yumurta yiyeceksiniz. Başka ne yiyeceğiz? Fındık yiyeceğiz, fıstık yiyeceğiz. Meyve ve sebze tüketeceğiz. Bunlar sağlıklı besinler arkadaşlar. Ondan sonra başka ne tüketeceğiz? Yine ekmek ve tahıl tüketeceğiz. Her gün 2 bardak ne içiyoruz? Süt. 2 bardak süt içenler parmak kaldırsın. Vallahi helal olsun ya. Maşallah, süper ya. Tamam, 2 bardak yeterli. Ondan sonrası artık şeye giriyor. 2 bardak yeterli. 2 bardak süt içiyoruz her gün. Süt içersek ne oluyor kemiklerimiz? Güçleniyor. Kemiklerimiz kalınlaşıyor. Ondan sonra çok rahat bir şekilde evet, buraya odaklanalım. Buraya odaklanalım. Buraya odaklanalım. Buraya odaklanalım. Sen beni dinleyin, ondan sonra ben size söz vereyim tekrar, tamam mı? Süt içersek kemiklerimiz gelişiyor. Çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz her şeyimizi. Boyumuz uzayabiliyor, değil mi? Belki 1.90, belki 2 metre olacaksınız, belki basketbolcu olacaksınız. Bunların hepsini neye borçlu olacaksınız? Neye? Sadece süte değil canım. Hepsine borçlu olacaksınız. Bütün yediklerinize borçlu olacaksınız. Tamam mı? Süt ürünlerinin önemi neymiş? Kemik ve diş gelişimi için gerekli bir mineral. Eğer süt içerseniz dişleriniz de güçleniyor. Başka dişlerimiz için ne yapmamız lazım? Başka? Günde 2 kere diş fırçalamamız lazım. Peki bir şey soracağım. Bir şey soracağım ama doğru cevap vereceksiniz bana. Günde 2 kere kim dişini fırçalıyor? 2 kere. Bak, eğer bu fırçalamayanlar var ya, parmak kaldırmayanların dişleri belli bir süre sonra çürümeye başlayacak. O yüzden mutlaka sabahleyin, akşamleyin yatmadan önce, sabahta kahvaltınızı yapmadan önce mutlaka dişlerinizi fırçalayacaksınız. Süper. 2 kere fırçalayanları tebrik ediyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Ama fırçalamayanlar da mutlaka fırçalamaya devam etsinler. Eğer güzelce süt içerseniz, peynir yerseniz ve dişinizi fırçalarsanız dişleriniz çürümez. Bu çok önemli. Tamam mı? Devam edelim. Protein vücudumuzun büyüme ve gelişmesini sağlar. Protein neyden alıyoruz? Yumurtadan, etten, değil mi? Kuru baklagillerden, fındıktan, fıstıktan da protein alıyoruz. Bu grup bize vitaminleri, demir ve çinko gibi mineralleri sağlıyor arkadaşlar. Bu da önemli. Sebze ve meyveler. En çok sebze yemeyi sevmiyorsunuz değil mi? Kim pırasa yiyor? Pırasa yiyenler parmak kaldırsın. Ama doğru söyleyin lütfen. Pırasa.
Kereviz. Kereviz yiyenler. Bak Emsal Hoca hepsine parmak kaldırıyor. Helal olsun vallahi. Ondan sonra <laughs> başka ıspanak. Evet. Evet, bazıları hiçbirini yemiyor yalnız yani. O çok kötü. Bazıları hiçbirini yemiyor. Evet. Sebze çok önemli. Sebzeye alışmanız lazım, tamam mı? Buyurun. Evet. Sebze yemeyi sevmeyenler şu anda ileride belki sebzeye alışabilirsiniz. Ama ne yiyeceksiniz mutlaka? Salata yiyeceksiniz. Salata yiyeceksiniz. Mutlaka marul yiyeceksiniz. Salatalık yiyeceksiniz. Tamam mı? Yani bu domates yiyeceksiniz. Aferin, güzel. Bunlar mutlaka bünyenize girecek, tamam mı? Evet. Yine buraya odaklanalım. Buraya odaklanalım. Buraya odaklanalım. Havuç da olur. Havuç da olur. Salata, salata. Salata mı? Biz burada salata yapıyoruz ya. Yemeğin yanında hani salata veriyoruz ya burada. Salata veriyoruz ya. Çorba veriyoruz, et yemeği veriyoruz, salata veriyoruz. O salatayı mutlaka tüketeceksiniz, tamam mı? Dur. Evet. Bu ne? Karpuz. Bravo. Bu ne? Üzüm. <coughs> Bu ne? Çilek. Güzel. Sebze ve meyveler. Şimdi parmak kaldırarak devam edelim bakalım. Patates kim yiyor? Güzel. Hiç fena değil. Karnabahar. Karnabahar vereyim mi diye de çok düşünüyorum aslında da yemekte. Yemiyorlar değil mi öğretmen? Karnabaharı evde yaptırın. Siz evde yiyin mutlaka, tamam mı? Kerevizi sorduk. Patlıcan. Patlıcanı hatırlamıyor da olabilirsiniz belki ama. Enginarı hatırlamazsınız. Domates, salatalık, biber, havuç ve meyveler. Sebze ve meyvelerden günde 3 defa mutlaka tüketiyoruz, tamam mı? Salatalık yiyebilirsiniz. Marul yiyebilirsiniz, domates yiyebilirsiniz. Meyve ne tüketiyoruz? Şu anda yediğiniz meyveleri söyleyin. Muz tüketen var mı? Muzu çok seviyorlar. Portakal. Kivi. Güzel. Şu anda karpuz. Şu an karpuz var mı? Yok. Yazın. Yazın tüketeceksiniz. Karpuzu yazın tüketeceksiniz. Aferin. Her gün mutlaka meyve yiyin, tamam mı? Her gün mutlaka meyve yiyoruz arkadaşlar.
Kiraz. Ama amma çok özlemişsiniz kirazı. <laughs> Evet. Sağlıklı beslenerek sağlıklı büyüyoruz. C vitamini ne yapar? C vitaminini duyuyorsunuz değil mi? C vitamini. C vitamini bizi hastalıklardan korur. Bak şimdi kış ayları. Öğretmenleriniz, anneleriniz size ne diyor? Üstünüzü giyin, mutlaka böyle yelek giyin diyor. Bak bazılarınız giymişsiniz mesela yeleklerinizi. Çok güzel. Bu bak anne ne diyorsa sabahleyin çıkarken ne diyorsa, ne giy diyorsa mutlaka giyin, tamam mı? Eğer giymezseniz, bak benim hayatımda hep öyle oldu. Annemin söylediğini yapmadığımda hasta oldum. O yüzden siz annenizin söylediğini yapın, öğretmenlerinizin söylediğini yapın. Üstünüze yelek giymeniz gerekiyorsa ya da pardösü giymeniz gerekiyorsa, mont giymeniz gerekiyorsa mutlaka giyin. Bunları oyun oynarken çıkartmayın, tamam mı? Bu çok önemli. Bir de ne diyor? C vitamini diyor, çok önemli diyor. C vitamini neyden alıyoruz biz? Portakal. Bak çok önemli. Yeşil sebzelerden alıyoruz. Maydanozdan alıyoruz mesela. Tamam mı? O yüzden C vitamini çok önemli. Eğer günlük C vitamini ihtiyacınızı alırsanız ve annenizin, öğretmenlerinizin dediklerine uyarsanız çok zor hasta olursunuz. Ama uymazsanız, yeleksiz gezerseniz, portakal yemezseniz, doğru düzgün beslenmezseniz her gün burnunuz akarak gelirsiniz okula. Bazen de gelemezsiniz. Ondan sonra da bütün derslerinizi kaçırırsınız. Tamam mı? Bu çok önemli. C vitamini neye neden oluyor? Mesela bir yaranız oldu. Düştünüz, burası şey oldu, yara oldu, kabuk bağladı. C vitamini alırsan, portakal yersen orası hemen iyileşir. Ama yemezsen çok zor iyileşir. Yersen 3 günde iyileşir, yemezsen bir haftada iyileşir. Tamam mı? A vitamini. A vitamini ne işe yarıyor? İyi görmeye yarıyor. Buradan bir bakıyorsun, hop otobüsün numarasını görebiliyorsun böyle uzaktan gören. Tamam mı? Kartal gibi gözlerin oluyor. Eğer A vitaminini çok alırsanız, A vitamini en çok neyde var? Aferin. Havuçta var. Havuç çok yerseniz böyle kartal gibi gözleriniz olur. Evet, bütün sebzelerde var, bütün meyvelerde var. A vitamini de neye yarıyor? Evet, buraya yine odaklanın, yine buraya odaklanın, yine buraya odaklanın. Odaklanın, dur söz vereceğim ben bittikten sonra, merak etmeyin. Eğer A vitamini yeterli miktarda alırsak çok iyi bir şekilde görmemizi sağlıyor. Tamam mı?
Temel Reis ne diyor? Ispanak yiyorum, güçlenip her engeli aşıyorum. Temel Reis'i izliyor musunuz siz? Süper. Çok da fazla kalmadı herhalde Temel Reis ama. Temel Reis her gün ıspanak tüketiyor. Ispanak tüketiyor, bu pozularını böyle gösteriyor ondan sonra. Herkesi yeniyor. Kaba sakalı yeniyor. Nasıl yeniyor? Ispanak yiyerek. Demek ki ıspanak yemek çok önemli. Harika. Evet, her gün değil, haftada bir gün mutlaka ne tüketiyoruz arkadaşlar? Ispanak tüketiyoruz. Şimdi bir dakika, bir dakika. Hep yiyeceklerimizi anlattık, bir de yemeyeceklerimizi anlatalım. Tamam mı? Ara sıra yiyecekler. Bunları ara sıra yiyeceğiz. Ara sıra yiyecekleri anlatıyorum. Yağlı ve şekerli besinler. Çok şekerli besin istiyorsunuz değil mi? Hep şeker yemek istiyor musunuz? Mesela o delikli şekerler falan var ya, jelibonlar falan. Onlar çok arada tüketilmesi gereken şeyler. Tamam mı? Çok arada. Pastalar, doğum günü yapıyorsunuz, pasta yiyorsunuz, tatlı yiyorsunuz ya. Mesela biz ne yapıyoruz? Yine buraya odaklanalım, buraya odaklanalım, buraya, buraya. Mesela ne yapıyoruz? Haftada 2 gün tatlı yazıyoruz. Bir gün sütlü tatlınız var sizin, değil mi? Bir tane de normal şerbetli tatlınız var. 3 gün yazmıyoruz hiçbir zaman. Niye öyle yapıyoruz? Çünkü fazla tatlı yemenizi istemiyoruz. Siz evde de çok fazla tatlı tüketmemeye gayret edin, tamam mı? Çok fazla tatlı tüketmeyeceğiz. Pasta varsa bir tek doğum günü pastasını yiyoruz, başka bir şey yemiyoruz, tamam mı? Tatlı fazla olmayacak hayatımızda. Başka? Cips. Cips almıyoruz. Cips. Cips almıyoruz. Annenize babanıza söylüyorsunuz. Eğer bir yere gittiğinizde cips varsa belki bir iki tane yiyebilirsiniz ama normalde cips çok zararlı. Cips almıyoruz evimize. Tamam mı? Eğer bu besinlerden, eğer tatlıyı, yine buraya odaklanalım, buraya odaklanalım, buraya odaklanalım. Yine tatlıyı, cipsi fazla tüketirsek ne oluyor? Şişmanlıyoruz. Şişmanlarsak ne oluyor? Kalp damar hastalığı oluyor. Çok genç yaşta hayatını kaybedebiliyor insanlar. Çok zor hastalıklarla uğraşıyorlar. Bunun nedeni ne? Bunun nedeni çok fazla kilo alması insanlar. Tamam mı? Yüksek tansiyon oluyor, bir sürü rahatsızlıklar oluyor. Şekerli besinler aynı zamanda ne yapıyor? Sizin ağzınızın içerisinde bakteriler var. O bakterilerin en çok sevdiği şey ne? Şeker. Eğer sen ağzını şekerli bırakırsan ne oluyor biliyor musun? O bakteriler çalışmaya başlıyor böyle. Çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Çalışıyor. Ondan sonra alıyorlar ellerine kazmaları, başlıyorlar sizin dişlerinizi oymaya. Tık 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 başlıyorlar. O yüzden o bakterileri çok çalıştırmamamız lazım bizim. Çok çalıştırmamak için ne yapacağız? Bir, şeker yemeyeceğiz. İki, Helal olsun sana. Sana helal olsun. İki dişi fırçalayacağız mutlaka, tamam mı? Bak dişlere bak. Bakteri çalışırsa üzülüyor. Görüyor musun? Düşünüyor acaba ben ne yapacağım diye. Ama sen şekeri yemezsen, dişlerini fırçalarsan bu dişte ne olacak? Mutlu olacak. Öğün aralarında şekerli besinleri tüketmeyeceğiz. Mesela bak bir de ice tea çok içiyorsunuz. Kola içiyorsunuz. Çok yanlış. İçecek bir şey istediğiniz zaman ne içeceksiniz? Ayran içebilirsiniz. Tamam mı? Bir dakika yine odaklanalım. Dışarıya çıktığınız zaman cumartesi pazar dışarıya çıkıyorsunuz annenizle babanızla. Değil mi? AVM'ye gidiyorsunuz. Orada bazı şeyler alıyorsunuz, bazı yiyecekler alıyorsunuz. Orada tutturmayacaksınız yanında ice tea olsun, gazlı içecek olsun diye. Ne içeceksiniz? Ayran içeceksiniz mesela, tamam mı? Yani şekerli olmayan malzemeler içeceksiniz. Bu da önemli. Açıkta satılan besinler, yine buraya konsantrasyonu bozmayalım. Açıkta satılan besinler, o arabalarda satılan besinler biraz şeyli, sakıncalı çünkü denetlemesi yapılmıyor. O yüzden onları almamaya ya da daha az almaya dikkat göstermemiz lazım. Şimdi eğer mesela şöyle diyelim birisi simit poğaça üretiyor değil mi? Sen sabahleyin simit almaya gidiyor musunuz annenizle babanızla bazen? Gidiyorsunuz. İşte öyle yerler ya da bir lokantaya gittiğinizde öyle yerler devletin resmi kurumları tarafından denetleniyor. Onların izinleri var, rutin denetlemeleri var. Ayda bir geliyorlar, bakıyorlar. Bizim gibi gıda mühendisleri gidiyor. Onlar işlerini doğru yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı diye denetliyorlar. Ama arabalarda dışarıda satılan malzemeleri kimse denetlemiyor. Denetlemediği için de orada kötü malzeme satılma olasılığı oluyor. Tarihi geçmiş ürünlerin sunulma olasılığı oluyor. Dolayısıyla bunları da almamaya gayret göstereceğiz. Tamam mı? Teşekkürler. Yandaki yiyecekleri içerseniz, yiyip içerseniz hasta olursunuz demişiz. Bir kola. Kim ilk kola içiyor? Doğru söyleyin lütfen. Kim kola içiyor? Kola içen var mı? Evet. Arkadaşlar kola içmeyeceğiz. Kola en zararlı şeylerden bir tanesi, tamam mı? Kola içmemeye gayret edin. Çok yetişkin olduğunuzda bile çok özel zamanlar haricinde kola içmeyin, tamam mı? Bir de 9 liradan 30 lira olmuş zaten bir tane kola. <laughs> Fiyat böyle 30 lira olmuş şey, 2,5 litrelik kola. Ondan sonra Sandviç demişiz. Soğuk bir sandviç var orada. Soğuk sandviç böyle yine konsantrasyonu sağlayalım. Şarküteride satılan salamlardan, sucuklardan, sosislerden yapılmış olan sandviçleri de tüketmeyeceğiz. Tamam mı? 3. Çikolata. Hepiniz bayılıyorsunuz çikolataya, değil mi? Çikolatayı, çikolatalı gofreti çok sınırlı tüketeceğiz. Mesela haftada bir defa olabilir bak. Bir şey demiyorum ben buna. Haftada bir defa olabilir. Arada bir olabilir. 2 haftada bir defa olabilir. Ama sakın ha annenize babanıza bana sürekli özellikle markete gittiğiniz zaman çikolata çikolata isterim, çikolata isterim diye tutturmuyorsunuz. Bak bu çok itici bir şey, tamam mı? Ve çok sağlıksız bir şey. Arada bir, arada bir, arada bir alınabilir. Arada bir ama. Böyle haftada bir, 10 günde bir alınabilir. Ama onun haricinde çikolata istemiyoruz. Başka ne? Cips. Cips hayatımızdan ne yaptık? Çıkardık. Cips. Cipsiz bir hayatımız var artık. Cips de almıyoruz. Cips en zararlı şeylerden bir tanesi. Ondan sonra başka ne? Sabah kahvaltılarında yenilen şokella. Bu da sabah kahvaltısında şokella koymayacaksınız, tamam mı? İlla, illa sabahleyin sürmeli bir şey istiyorsanız tahinle pekmez, yine konsantrasyonu dağıtmayalım. Buraya bakalım lütfen. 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 Sabahleyin illa sürmeli bir şey istiyorsanız annenize söyleyeceksiniz. Tahinle pekmezi karıştıracak. Tahinle pekmezi cevizle beraber tüketeceksiniz. Bal da olabilir, bal da olabilir. Bunları yerseniz hasta olursunuz. Bunları yerseniz ne saydık? Domates, yoğurt, süt, ekmek, ayran, yumurta, salatalık, et, peynir. Görüyorsunuz değil mi bunların hepsini? Bunları yerseniz sağlıklı olursunuz. Tamam mı? Bunları yemek de bu anlamda önemli. Bu resim size tanıdık geldi mi? Ha? Cipsi almış, televizyonun karşısına geçmiş. Bir de böyle kumandayı almış, güzel onu izliyor. Ama bu ne oluyor biliyor musunuz? Belli bir süre sonra o kadar kilo alıyor o televizyonun karşısında. O cipsi, o gazlı içeceği tüketiyor. En yanlış olan şeylerden bir tanesi de bu. Böyle olmayın siz mutlaka, tamam mı?
Günde bir paket cips yiyen, bak bir araştırma yapmışlar. Bir paket cips yiyen kişi 5 kilo var ya, böyle 5 kilo yemeklik yağ var ya, yani bazen markete gittiğinizde böyle şu kadar bir yemeklik yağ düşünün şöyle, tamam mı? Bu kadar yağ yemiş oluyor. O yüzden cipsi tüketirken bir daha, bir daha, bir daha ve zararlı yağ tüketmiş oluyor. Yani yanmış bir yağ tüketmiş oluyor. 5 kilo zeytinyağı tüketse belki çiğ bir şey olmaz da bunu yerse sağlığına ciddi zararlı olur. O yüzden bir paket cips yiyen 5 kilo yağ tüketiyorsa sizin mutlaka almamanız gerekiyor bunu, değil mi? Süper. Kola ne yapıyor? Kola şişmanlatıyor. Kolanın içerisinde çok miktarda, yine konsantrasyonu bozmayalım. Evet, buraya odaklanalım. Buraya. Buraya odaklanalım. Buraya odaklanalım. Kola ne yapıyor? Kola şişmanlatıyor. Kolada çok fazla şeker var. O dedik yani dişlerinizi çürütüyor ediyor. Kola da mesela dişlerinizi çürütüyor. Hem asit hem şeker. Tamam mı? Ve kemiklerin zayıflamasına neden oluyor kola. Cipslerin üzerine, her paketin üzerine ne yazmak lazım? Öldürür diye yazmak lazım. Hakikaten uzun vadede cipsler insan sağlığına çok fazla zararlı. Tamam mı? Evet, benim anlatacaklarım dengeli beslenmeyle ilgili bu kadar. Şimdi sizin sorunuz var mı? Sorunuz varsa dinleyin bakalım. Hadi bakalım.